Nota öğrenilir aslında. Müzikte notayı öğrenirsiniz ama rotayı öğrenemezsiniz. Rotayı işte böyle ustalardan öğrenirsiniz. Yani benim yaşamımda örnek aldığım ustalardan bir tanesi de Özay Gönlüm'dür.
Kendi üslubunu tek başına inşa etmiş büyük bir halk müziği yorumcusu.
Bugünün şartlarında Türkiye'deki belki de ilk stand-upçı diyebileceğimiz birisiydi babam.
Yeni yılınız kutlu, yuvalarınız mutlu, aşlarınız tatlı.
Neşet Ertaş dedi ki, Özay Gönlüm günümüzün Nasrettin Hocası'dır aslında dedi. Benim bir programımda. Gerçekten öyle. Özay Gönlüm rahmetli Özay abi bir meddahtı aslında. Müziklerinin ve ninesinin mektubunda çok şeyler anlatıyordu. Toplumu anlatıyordu, halkımızın özünü anlatıyordu. Belki çok komik geliyordu bize, gülüyorduk. O şivesine ve tavırlarına çok gülüyorduk, hoşumuza gidiyordu ama o tavırlar ve şivesi sadece anlattıklarının daha çekici olmasının nedeniydi ama içi çok doluydu. Bize ait tüm değerleri, gerçekleri o hikayelerinde anlatıyordu. Ben 15 sene çalıştım Özay abiyle. Ankara Radyosu'nda çalıştım. Bizde tabii ki müzikte okullar çok önemlidir ama usta çırak ilişkisi de çok önemlidir. Özay Gönlüm benim ustam diyebilirim.
Amanın yavrum, ben öyle duyuyorum. O kocaman memleketlerde.
Özay Gönlüm Türkiye'de bağlama icracılığının ve türkü yorumculuğunun en müstesna isimlerinden bir tanesi. Bizde geleneksel müzikteki en önemli ve en zor konulardan bir tanesi kişinin kendi tarzını, kendi üslubunu oluşturmasıdır. Özay Gönlüm belki de çok ilginç bir özelliği var. Hatta ben onu işte hazırladığımız CD'de de kullanmıştım bir cümlesini. Benim hiç hocam olmadı diyen bir üstattır. Ve bizim üstad kuşağı içinde kendi kişisel tarzını, kimliğini, kişiliğini ortaya koymuş güzide isimlerden bir tanesiydi.
Ağız armonikasıyla başlamış. Bunu belki seyirciler bilmez tabii. Ama çok güzel ağız armonikası çalardı babam. Ondan sonra mandolin çalmış. Sonra zaten lise öğretmeni sanıyorum çok yetenekli olduğunu görünce ona keman almasını önermiş. Keman çalmaya başlamış. Ve en son artık neredeyse işte 18, 17-18 yaşlarında sanıyorum artık saza dönmüş. Ve o sazı saatlerce, gecelerce, günlerce çalmış. Hatta böyle hoş anekdotlar vardır. Bir saz almış, arka bahçede, evlerin arka bahçesinde bir çardakta böyle gece saat 3'lere 4'lere kadar, sabahlara kadar öğrenmek için kendi kendine çalarmış. Çünkü ona öğreten hiç kimse olmamış. O kadar fazla çalıyormuş ki dedem demiş ki işte bir gün mesela işte oğlum artık biraz şey yap, ara ver, çok yoruldun falan. Yok baba ben iyiyim, çalıyorum, sen merak etme, yorulmadım falan. Sonra gitmiş dedem yatmış. Biraz o çünkü uyuyamıyorlar bir taraftan da, yani sürekli bir saz sesi arka bahçede. İşte oğlum biraz da artık ara ver oğlum Özay yorulmadın mı falan. Bir iki sene oğul ulan demiş, kızmış en sonunda artık ne dediyse bilemiyorum. Bırak şunu demiş, yeter ya demiş, dıngırı dıngırı demiş.
Bir tarzdı, üslubu vardı. Müzikte önemli olan size ait bir şeyin, bir tarzın yaratılmasıdır. Kendi bedeninizin tınısını çıkarmaktır. Özay abi de kendi tarzını oluşturmuş bir ustaydı. Sadece okuduğu türküleri Ege'de değil Ege'nin dışına ulaştırmış, tüm Türkiye'ye yaymış ve Türkiye'yi yurt dışında temsil eden bir ustaydı ve aynı zamanda bir şovmendi. Küçük bir gıdı gıdısı vardı onun. Arkasına saklardı sahneye çıkmadan önce böyle. İnsanlar nereden geliyor bu ses falan bize anlatırdı. Hiç unutmuyorum. Malezya'ya gitmişti. Her yurt dışı seyahatinden dönünce stüdyoda, Ankara Radyosu'nda stüdyoda bize anılarını anlatırdı. Biz kaydı bırakırdık.
Özay abi dinlerdik. Çünkü aktardığı şeyler çok değerliydi. İşte şu oldu, bu oldu. Sazı arkama sakladım derdi küçük. Gıdı gıdıyı sakladım, tin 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 çıktım. Seyirciler böyle bakarlarmış o nereden. Ondan sonra sürpriz çıkarıp burada çalmaya başlardım diyor. Sonra onun bir yareni vardı biliyorsunuz. 3 tane sazı üst üste koymuştu. Kulakları çınlasın Yüksel Ayhan kaymakamımız, Yüksel Ayhan Bey onun adını veren kişidir. Bir halk kamuoyu yoklamasında halka sordular işte. Telefonda onun şeyi katılımcılar arasından ismi belirlendi. Yani o çaldığı saz halk sazının ismini de halk vermiştir.
Özay Gönlüm'de çok baskın bir yerel kimlik var. Kendisinin bu ninenin mektupları esprisine de yansıttığı, biraz tiyatral kimliğini, kişiliğini de ortaya koyduğu gibi Özay Gönlüm'ün türkü söyleyişi çok kendine özgüdür. Bazı yönleriyle bir yerel müzisyen tadı, lezzeti taşır. Yerel müzisyenlikte de kuşkusuz ki doğallık çok ön planda olan bir özelliktir. Yani bizim Anadolu'da müzik icra eden yerel müzisyenlerimizin büyük bir bölümü sanat yapma kaygısı taşımaz. Sadece doğal olarak kendini ifade etme peşindedir. Ve o kendi iç dünyasındaki, duygu dünyasındaki zenginliği söz yoluyla, türküler yoluyla, ezgiler yoluyla dile getirmek peşindedir. Özay Gönlüm'de de bu özellikleri buluruz. Ama bunun üzerine şüphesiz ki profesyonel yaşamın getirdiği, radyo sanatçılığının getirdiği, Türkiye'nin dünyayı tanıyan bir müzisyen, yani yurt dışına sayısız kereler konserlere gitmiş, Türkiye'de herhalde hemen hemen gitmediği yer kalmamış, radyo programları yapmış, televizyon programları yapmış. Bunun getirdiği profesyonelliğin verdiği bir olgunlukla da bir sahne insanı olarak türkü söyleyişine o kendine özgülüğü daha da pekiştirecek bir hava katmış.
Babamın zaten en büyük aşkı sazlarıydı. En büyük aşkı mesleğiydi gerçekten. Onun için onunla böyle çalışmak değildi. Bir tane mesela üç telli bağlaması, curası vardı küçük. Onu böyle alır, okşardı. Ben öyle diyorum. Yani mesela hep o resim benim gözümün önündedir. Böyle bir kanepe vardı. Kanepenin köşesine oturur. Hiç onun gözümün önünden gitmez o sahne. Kanepenin köşesine oturur, elindeki o üç telli curasıyla böyle onu okşaya okşaya çalardı. Böyle etrafa bakar, bizimle konuşur ama o arada onu çalardı. Sanki o onun böyle bir dinlenme aracı, bir sevgilisi, ona dokunmak, onunla birlikte olmak, onu mutlu ediyormuş gibi bir his ediniyordum ben şimdi o zaman. Şimdi de düşünüyorum gerçekten bu doğru bir tespit.
Sahnenin bir şov yeri olduğunu, bir görsel, televizyonun da öyle bir görsel mekan olduğunu öğrendim ondan. Bazı insanlar vardır, sadece albümlerini dinlersiniz, sesini dinlersiniz ama onları sahnede izlediğiniz zaman hayal kırıklığına uğrarsınız. Ya da televizyonda izlediğiniz zaman hayal kırıklığına uğrarsınız. Ama Özay abi tarzı, onun ekolünden gelenler öyle değildir. Aynı zamanda hem iyi çalar, hem iyi okur, hem de iyi görüntü verir. Ve sahnede de çok iyi müzik yapar. İnsanlarla bağlantısı çok iyidir, izleyicisiyle bağlantısı çok iyidir ve aynı şeyi paylaşırlar. Zaten aslında sanatın güzelliği de odur. Tek bir noktada buluşturur insanları. Karşınızda 10.000 kişi vardır ve tek bir noktada 10.000 kişiyi buluşturursunuz. Özay Gönlüm bunu başaran bir insandır.
Bağlama çalan, türkü söylemek isteyen, özellikle de Ege bölgesini çalışmak isteyen kişiler için Özay Gönlüm çok önemli bir kaynak ve referans noktasıdır.
2 sene önce bir caz kulüpte benim yine Özay Gönlüm'ün kızı olduğumu duyup caz kulübün sahibi gelip bana, Önder Focan, çok büyük cazcı biliyorsunuz, gelip bana dedi ki siz Özay Gönlüm'ün kızı mısınız? O bizim ustamızdı dedi. Yani bu mesela bir cazcının böyle önemli bir adam gelip bunu böyle söylemiş olması, yani çünkü müzikler çok farklı. Halk müziği ve caz müziği. Aslında müzik evrenseldir vesaire, tamam ama yani böyle şeyleri yaşıyorum ben. Ve bunlar benim çok hoşuma gidiyor, çok ilgimi çekiyor. Demek ki babam hakikaten hayata dair çok önemli işler yapmış. Sadece mesleğiyle ilgili değil, insan ilişkilerinde de hep altını çizerek söylüyorum. Çok güzel izler bıraktı. Onunla her zaman gurur duyuyorum. Önünde de şu anda anısı önünde de saygıyla eğiliyorum. Çok teşekkür ederim.
Sanatçılar eserleriyle yaşar. Sesim soluğum çıktığı sürece Özay abinin türkülerini de bir taraftan okumaya devam edeceğim tabii. Asmam çardaktan tiraramdam, suyu bardaktan tiraram. Bir öpüverem çilorozum ilimon yanaktan, amanin ilimon yanaktan. Cemile'min gezdiği dağlar meşeli imanım. Radadadadam tam taradadadam duman da vardır şu dağların başında. Zobalarında kuru da meşe yanıyor efendim.